Şimdi bu gayb ilimlerinden bahsediyoruz ya.
Evet.
Mesela ben şunu görmüşümdür hep. Aslında ben bunu kendi hayatımda da tatbik etmişimdir. Şimdi ne zaman ki böyle insan hayattan bir beklentiye giriyor, bir içi sıkılıyor. O zaman böyle hemen Türk kahvesi içilir ya, bir arkada hani kim bakacak ya Elif bir baksana ama işte bilmem ki baksana falan diye. Şimdi o belki geleceği görme ihtiyacı da hep iyi bir haber alırım umudu. Öyle değil mi? Hani hiç kimse tabii ki fala aman dur bakalım kim vefat edecek, kim hastalanacak, nereden bize bir felaket, bir tekme gelecek diye baktırmıyor.
Orada maalesef size tam iştirak etmiyorum. Bazen kötü haberler verilince bile ha öyle mi deyip kabullenmeye geçiyor. Başına da bir sıkıntı geldiği zaman bilmişti bak görüyor musun falan gün kahvede çıkmıştı diye bir de ona yormaya kaldı.
Ama canım sıkıntı zaten hep çıkar ya. Senin yolun var ya. Kimin yolu yok? İstanbul'da Allah aşkına yani bizim evden Taksim'e gelmek bir saat.
Çok, çok boş şeyler yani çok gerçekten evet. Hakikaten çok boş şeyler. Çok.
Ben e,
Yani çok yani muhakkak uzak durulması gereken şeyler. Bir şey siz demin sormuştunuz, vefk üzerine bir şey sormuştunuz, onu unutmadan e, ekleyelim.
Nedir? Hah evet. Seyircimiz de sordu onu.
E, Bu bir gelenek, yani e, vefk geleneği. E, Bunun temel felsefesi Kur'an-ı Kerim'in görünen anlamının dışında e, görünmeyen ve gizli anlamları olan bir başka dünyasının da bulunduğu.
batıni mana da evet.
Batıni manalar, evet. E, Besmele, kelime-i tevhid e, ve Esma-i Hüsna'nın bazı özelliklerinin de sırlarının olduğu düşünülüyor. Ayrıca bu ayetlerin ve Esma-i Hüsna'nın hadimleri olduğuna da inanılır. Kur'an-ı Kerim'in görünen anlamları, zahiri anlamları dışında bazı batıni anlamlar böyle yüklenmiş oluyor. Yani havas yüklenmiş oluyor.
Hı hı.
Havas da eşyanın kendine, her varlığın kendine menkul bir özelliği olduğuna, o, o kişide veya o varlıkta olan, sadece onda olduğuna inanılan bir özellik demek. E, bu havas ilimleri ya da işte e, vefk dediğimiz kavram da bu e, bilimin üzerine oturtuluyor. Yani e, Kur'an-ı Kerim'de sizin hocam biraz önce söylediğiniz e, reçete dualar, ısmarlama dualar, e, bazı harf ve e, cümlelerin belli sayılarda ve sırayla okunmasıyla her istenen sonuç alınabilir ve istenen güzel neticelere varılabilir gibi böyle enteresan bir e, inanış ve yaklaşım var.
Hı hı.
Kur'an-ı Kerim'in her ayetinin e, belirli bir sayıya e, e, denk düştüğüne ve bu sayıların da her bir sayının da bir vefki olduğuna inanılıyor. Ayetteki harflerle sayılar bir vefkte uygun bir biçimde bir araya getirildiği zaman istenilen niyetler, arzu edilen şeyler gerçekleşebilir e, ve o ayetin sırrı ortaya çıkar.
Hı hı.
Yine her ayetin e, sırları bilenlerce bir şekli, e, nurları bilenlere göre de bir vefki var.
Hı.
Ruhani şahsiyet bu şekle baktığı zaman ona karşılık verir ve bu sırra vakıf olanlar eşyayı da etkisi altına alabilir diye bir enteresan inanış.
Bu daha ziyade, bu daha ziyade Alevilerde mi bu inanış yaygın acaba?
Yani e,
Biraz daha fazla.
Değil mi?
Biraz daha fazla. Orada ben ha,
Şia'da var. Yani
Hmm.
Şia Alevi'nin bir şeyidir malumunuz.
Aleviler demeyelim de Şia'da biraz daha.
Ee, şunu ben parantez hemen fazla meşgul etmeden girmek istiyorum. İç sıkıntısı, e, sözün karşı taraftan iyi anlaşılması, kötü anlaşılmaması anlamlarında mesela Hazreti Musa'nın bir cümlesi var Kur'an-ı Kerim'de.
Hı.
Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Ya Rabbi göğsümü genişlet, bana rahatlık ver.
Hı.
Dilimdeki düğümü çöz, hmm. işimi kolaylaştır, sözümü karşımdaki rahat anlasın. Ya ben, biz biz kürsüye çıktığımızda hep bu duayla başlarız mesela. Ben şimdi bir şeyler anlatacağım. Ya Rabbi benim göğsümü genişlet, bana rahatlıklar ihsan et. Söylediğimi de karşımdakiler iyi anlasınlar. Böyle dua anlamına gelen ayetleri okumak, tekrarlamak, benzeri hadis-i şerifleri tekrarlamak, okumak var.
Hı hı.
Fakat şundan şu olacak, şu da şuna işarettir, şu matematiksel netice olacak. İşte bu doğru.
O tehlikeli bir şey.
O bahsettiğiniz vefkler tılsımlı gömleklerde de var değil mi?
Ee, tılsımlı e, gömleklerde de var. Bir takım sayıların bir araya getirilmesiyle e, yaratılan bir güç alanı diyelim belki. Bir takım e, güçlerin devreye sokularak e, bazı hikmetlerin beklenmesi. E, bir ismin bütün harfleriyle sayıları bir vefk içinde sayılardan ya da harflerden oluşturularak bir araya getirilebilir. Bu eğer üste taşınırsa ve o isim çok zikredilirse Allah'ın bazı e, gizli konuları kendisine açacağına ve öğreteceğine inanıyor bu e, tür e, konularla uğraşan insanlar. Yine kelime-i tevhid, hurufu mukatta, Esma-i Hüsna, Ayetel Kürsü, e, Kürsi, e, Muavizeteyn, Haşr, Fatiha, İhlas, Besmele, Bakara, Nur, Yasin, Nazar ayetleri vefk amacıyla çok kullanılmış e, bir takım e, ayetler. Ee, yine değiştirilmek istenen e, şeylerle ilgili konularda yine Kur'an-ı Kerim'in bölümleri, yaşanan durumu e, değiştirmek, e, arzu edilen biçime getirmek amacıyla e, bunlar hep kullanılmış, elden ele dolaştırılmış.
Hı hı.
Savaşta düşmanın e, kılıcının ete değmesini engellemekten eşler arası uyumsuzluğu gidermeye, e, amirle ilişkileri düzeltmeye kadar böyle enteresan amaçlar için kullanılmış.
Hı hı.
Ama yani Kur'an-ı Kerim'in bu tür e, iyi niyet maskesine bürünmüş amaçlar için kullanılması, e, böyle bir fal veya büyü kitabı gibi tövbe estağfurullah elden ele e, aktarılması e, tabii dine çok ciddi manada bir
Hı hı.
Zarar.
Zarar verir yani.
Yani bu iş iyi niyetli olsa, karı koca arası düzeltmek için bile olsa yok.
Yok yok.
İddialı olmamak kaydıyla yapabilirsin. Allahümme ellif beynehuma kema ellefte beyne Adem'e ve Havva.
Hı.
Allahümme ellif beynehuma kema ellefte beyne Muhammedin sallallahu aleyhi ve selleme ve Hadice'tel Kübra radıyallahu anha. Allahümme ellif beynehuma kema ellefte beyne Aliyin radıyallahu anh ve Fatımete Zehra radıyallahu anha. Bizim nikah kıyarken, dini nikahta kıyarken yaptığımız dua nedir? Bu iki kalpli kişinin kalplerini Hazreti Adem'le Hazreti Havva'nın kalplerini telif ettiğin gibi, birbirlerine karşı sevgili saygılı kıldığın gibi sevgili saygılı kıl ya Rabbi.
Hı.
Efendimizle Hatice validemizin, Hazreti Ali Efendimizle Hazreti Fatıma validemiz de özellikle burada zikredilir.
Hı hı.
Efendim, bunlar güzel şeyler. Ben bu duayı yedi kere yapacağım, bunlar hayat boyu boşanmayacak. İşte yanlış olan bu. Bir iddia.
Bir hocama eklemek istiyorum burada.
Buyurun.
E, Zaptiye nezaretine on altı Ocak bin sekiz yüz doksan dört tarihinde verilen bir dilekçe var. Orada çok ilginç bir vefk örneği var.
Hı.
E, Mahkeme-i İstinaf Azası'ndan Ahmet Paşazade Tevfik Bey, Üsküdar'da Tophanelioğlu semtindeki konağında Memur Talat, yine devlet memurluğundan emekli Saffet, Necip Beyler, İzmit Naibi, e, e, Tevfik Molla'nın abiyi, yani devlet ricalinin e, bir takım önde gelen insanları, önde gelen demeyelim de e, devlet e, mekanizmasının içerisinde çalışan insanlar ve Enderun-u Hümayun'dan Mahreç, yani Enderun Okulu mezunu Hacı Ahmet Bey bir araya toplanıyorlar.
Hı hı.
Bu kişiler cinleri davet ederek fakir bir kadının on iki yaşındaki oğlunun eline bir vefk yazmışlardır.
Hı.
Çocuk da eve dönünce korkusundan ağlayıp bunu annesine anlatınca ailece zaptiye nezaretine koşup giderler. Ee, yani burada tabii seçkin ve eğitimli sınıftan insanların bile bu tür tuhaf işlere e, bulaşmış oldukları, evet.
Tevessül ettiği.
Yani bunlar İstanbul'da yine o dönemde vefkler yazdırmak amacıyla hoca efendileri dolaşmak, e, yani buna devlet memurları veya ulema mensupları filan da buna istisna teşkil etmiyor. Yine Sultan Beyazıt Veli Türbedarı Halil'in çalışmakta olduğu türbenin içinde ve dışında vefk ve tılsımlar yazmış, vermiş olduğu belirlenmiştir. Halil'in e, yani kamu görevlisinin işlememesi gereken suçlar kapsamında o dönemin kanununa göre de halkı doğru yoldan saptırmak e, gerekçesiyle e, bu e, türbedarlık işi o kişiden alınıp başka bir kişiye, işte Hasan bin Ömer'e verilmiştir. Yani bu böyle bir kayıt olarak e, vesikalar arasında bulunuyor. Yani yine bu hüddamlı hocalara özellikle epilepsi illeti olan insanların o devirde tabii tedavisi olmadığı için gitmeleri var.
Hı.
Yine bin yedi yüz doksan altıda böyle bir belgeyle karşılaşıyoruz. Meryem adında bir kadının saralı bir kızı var. Onu okumak için eve giriyor. Evin içerisinde define vardır deyip evi soyup soğana <laughs> çeviriyor ve evden kaçıp gidiyor.
Aa.
Yani bir de şey var tabii, o da enteresan. Yani bizim e, Osmanlı insanında e, sadece Müslüman hocalara gidip onlardan dertlerine şifa aramak değil. E, Müslüman bir papaza gider e, yahut işte bir e, Yahudi hahama gider.
Olmayan.
Çeşit çeşit kapı kapı dolaşır. Yani onlar bize gelir, biz onlara gideriz.
E şimdi Ayın Biri Kilisesi var.
Yani böyle bir e, Anadolu'nun hocam herhalde bu değil mi?
En meşhurlarından.
Anadolu'nun geleneği yani bu geçişler bu kadar rahat. Başka bir toprakta olur mu bilmiyorum.
Şimdi
Vallahi çözüm nereden gelecekse o kapıyı çalıyor işte gibi düşünmüş herhalde.
O kapıyı çalıyor insanlar, evet.
çalıyor, öyle düşünüyor. Biz halbuki Müslüman olmayan bir insanın manevi faydasına inanmayız. Fakat zararı verebilir. Hmm. Harut Marut ta Babil'den gelen şey olduğu için İslam, yani İslam dediğimiz evvela şunu arz edeyim. İslam Hazreti Adem'le beraber başlar.
Hı.
Bütün peygamberlerin getirdiği dinin ortak noktası İslam'dır. Efendimizle başlayan İslam'ın doğuşu diye tarihlerde anlatılan Efendimiz'den bu tarafa olandır. Bundan dolayı o melekler daha önceki ümmetlerde de öğrettikleri, daha önceki ümmetlerde de tatbik edilmiştir. Olabilir, zarar verebilirler ama biz faydayı Kur'an'da Müslüman dinine, ruhaniyetine inandığımız kişilerin duasında arayacağız. Önce de kendimize okuyacağız dedim.
O Ayın Biri Kilisesi'nde gittiniz mi, biliyor musunuz orayı?
Gitmedim.
Hı.
<laughs> Batıl
Ama şunu hemen Elif Hanım'a
Hayır.
itikatlara karşıyım hep.
ben e,
<laughs>
Ben de gözlemci statüsünde bulundum,
e,
Şaka söylüyorum.
anlatabilirim. Ha.
o senede bir gidilense ben ona çok karşıyım.
Gittiğim çok yer var, öyle değil. Şaka söylüyorum.
Yılbaşına yakın herkes gidiyor filan.
Ha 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 ha.
Allah Allah.
Hayır. Oraya varıyor ve bizzat sanki onların yaptığını yapıyor. Ve Müslüman bunu taklitle bile yapamaz.
Ya bir şey söyleyeceğim. Din Müslüman aslında Hristiyan açısından da şimdi orada ne olduğunu biliyor musunuz hocam?
Bilmiyorum vallahi. Ben böyle gidişlere karşıyım yani.
E ne bir... Ha tamam.
Bir Müslüman gidip orada ya Hristiyan gelip benim camimde namaz kılıyor mu kardeşim? Din öyle ödünç değiştirilecek bir şey değil.
Hiç görmedim. Yok.